Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Katıklı dolma tarifi. İlk önce bir kaba 250 gram kıymayı alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı bulguru, rendelenmiş bir adet soğanı ekliyoruz. Daha sonra 1 tatlı kaşığı kuru reyhan ve tuz, pul biber, karabiber, kimyonu ekliyoruz. Son olarak salçayı da ekleyip 10 dakika yoğuruyoruz. 5 adet kabağımızı patates soyacağının kenarıyla soyup 2 parmak kalınlığında kesiyoruz. Kestiğimiz kabağın içini oyuyoruz. Son olarak hazırladığımız iç harcı kabaklara doldurarak tencereye diziyoruz. Tencereyi ocağa alıp kabakların üzerine biraz tuz serpip 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Ve kapağı kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Pişen kabakları servis tabağına alıp sarımsaklı yoğurdu üzerine döküyoruz. Tereyağlı sosu da üzerine gezdiriyoruz. Çok lezzetli bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.